Telefonum nerede ya? Sabahtan beri evde telefonumu arıyorum. Telefonumu bulamadım. Hey! Sandıklara mı koydum acaba ya? Of! Telefonumu kaybettim. Telefonum kendi yerimde değil. Şöyle hemen bu taraflarda bakayım. Burada yok. Neyse gideyim oğluma sorayım bari. Oğlum!
Efendim baba.
Oğlum telefonum nerede?
Burada yere düşürmüşsün.
Ha, tamam telefon burada. Bu telefon açık.
Biraz TikTok izledim ben baba ya. TikTok indirdim.
Oğlum ben sana demedim mi TikTok indirme diye ya?
Niye baba? Çok güzel videolar var böyle komik komik.
Oğlum indirme işte, çok tehlikeli bunlar. Of neyse aşkım.
Efendim bir tanem.
Ne yapacağız bugün?
Bilmiyorum ki valla. Yapacak yemek düşünüyorum ben.
Ha, tamam. Vallahi bugün yapacak bir şey bilmiyorum ben de. Bilgisayar mı oynasam acaba biraz diyeceğim de. Bilgisayarda da sadece Minecraft var arkadaşlar, oynayamam bir şey. Neyse. Oğlum hadi gel dışarı çıkalım.
Hadi çıkak baba.
Tamam oğlum hadi çıkalım. Hadi gel takip et bakalım. Yemin ederim bıktım ya. Hiçbir şey yok köyümüzde arkadaşlar valla. Neyse gidelim bakalım şöyle. Burası da arkadaşlar yavaş yavaş yapılmaya başlamış. Demir bloklarını döşemişler. Güzel oluyor burası da. Hey Mahmut, ne yapıyorsun?
Ha Sakar hoş geldin.
Hoş bulduk hoş bulduk. Lan bu ne heyecan?
Sen acilen oduncunun yanına gitmen lazım.
Ne yapacağım ben oduncunun orada?
Ana bir şey yapacaksın işte.
Allah ne oluyor lan? Sen Mahmut değilsin.
Ana tabii ben Mahmut değilim, ben robotum.
Oğlum iki sesi nasıl yapıyorsun?
Ana ben yaparım, sana ne?
Allah'ım yarabbim, tamam ne yapmamı istiyorsun?
Ana dedi ki sen gitsene oduncunun yanına, sana bir şey verecekmiş.
Ne yapayım?
Ana oduncunun yanına gitsene, sana bir şey verecekmiş.
Ha, oğlum her şey tekerliyor.
Evet baba tekrarlıyor.
Evet.
Hadi oduncunun yanına gitsene, sana bir şey verecekmiş.
Tamam gidiyorum, konuşma be robot. Sabahtan beri vıy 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 konuşup duruyor. Neyse şu oduncunun yanına gidelim bakalım arkadaşlar. Oduncu şu tarafta diye hatırlıyorum. Hemen gidelim arkadaşlar, bakalım bakalım oduncu bize ne verecek? Acaba arkadaşlar oduncu bana para mı verecek ya? Heyecanlanmadım da değil.
Sana neden para versin baba, adamın borcu mu var sanki?
Doğru söylüyorsun. Adamın borcu da yok. Bana hiçbir şey vermez. O yüzden hızlıca gidip ve hemen şu bakalım bakalım oduncuda neler var. Tek tek tek.
Gel yavrum gel.
Of yine Mahmut olmasın.
Yok baba değildim.
Heh.
Gelsene lan.
Heh, geldim geldim efendim abi.
Lan oğlum niye girmiyorsun içeri?
Ya bir tane robot koymuşsun. O robot da sabahtan beri oduncunun sesini çıkartıp duruyor.
Vay kerata vay. Dedim ki ona kendi sesinle konuş.
O robot Değil mi?
Yok değil. Akıl değneği yok onun ya.
He, aklı yok demek ki. Sen niye çağırdın onu söyle bari.
Ha, sana bir mektup geldi. Bu mektupta da yazıyor ki: Hey Sakar, altın makinesini yapmayı unutma diyor. Ne makinesi oğlum bu?
Altın makinesi mi? <clears throat> Abi sen onu boş ver ya. Nerede o sandık?
Ha, sağ tarafta hiçbir şey anlamadım. Hadi götür bunu.
Tamam götürüyorum ben, götürüyorum eyvallah. Allah Allah. Sakar bebeğe özel sandık. Oğlum altın makinesi gelmiş.
Ne altın makinesi mi?
Evet bugün altın makinesi yapacağız. Arkadaşlar bir aydır beklediğim Allah'a şükür gelen bir makine arkadaşlar, eşyalar gelmiş.
Ayşe ne yapıyorsun?
Oğlum gel şuraya, Ayşe falan yok.
Of baba tamam, niye oynamayayım onunla ya?
Oynama oğlum. Elif'le oynayacaksın sen.
Of baba tamam.
Heh, hadi gel. Vallahi arkadaşlar bayağıdır beklediğim bir sandık vardı. Bunun içinde de arkadaşlar altın makinelerini yapmak için gereken bütün eşyalar arkadaşlar bu sandığın içinde. Bu sandığın içindeki eşyalarla şimdi arkadaşlar altın makinesi yapacağız. Hadi bakalım hızlıca şuraya gidelim hemen arkadaşlar, arkaya doğru. Yapmaya başlayalım. Güzel bir yer bulmam lazım. Gizli bir yer olması lazım. O yüzden arkadaşlar burayı kıracağım ve burayı yapmayı deneyeceğim. Hemen yapmak için arkadaşlar şu tarafa geçelim. Hatta burası yeter bile arkadaşlar, artar bile.
Hadi baba yapmaya başlayalım o zaman. Fazla zamanımız yok zaten. Birisi gelir görür, daha sonra bizim elimizdeki makineyi çalıp gider.
Evet oğlum doğru söylüyorsun. O yüzden hızlıca yapalım. Bu arada sizlere bugün video atamadım. Çünkü internetim gitti arkadaşlar. O yüzden kusuruma bakmayın. O yüzden sizler için bugün altın makinesi yapmayı düşündüm. Onu yapacağım arkadaşlar. Makineyi bekliyordum bayağıdır. Şimdi arkadaşlar elimizdeki eşyalar bunlar gördüğünüz gibi. Şimdi hızlıca bu elimizdeki eşyaların hepsini şöyle alalım. Güzel. Şimdi hızlıca arkadaşlar makinemizi yapmak için biliyorsunuz ilk önce bu makinenin arkadaşlar dış tarafını oluşturmamız lazım. O yüzden arkadaşlar şöyle biraz büyüteyim. Daha sonra arkadaşlar daha musluk atacağız ve musluktan da altın akacak arkadaşlar. Onları ayarlamam için biraz çalışmam lazım.
Bana da para verecek mi baba?
Vereceğim oğlum, vereceğim. Annene bundan bahsetme, altını çok seviyor.
Niye baba, zaten sınırsız değil mi?
Oğlum bitirelim böyle bahset. Yoksa annen gelir şimdi der ki bana altın verin, altın verin, ben alışverişe gideceğim. Anlamışsındır sen.
Anladım baba. Anneme seni şikayet edeceğim.
Etme oğlum, niye diyorsun? Annenden kavga mı edecek?
Ya o baba bana ne, ben diyeceğim anneme seni.
Of tamam oğlum de ya. Allah'ım yarabbim. Her şeyi ispiyonluyorsun sen de.
<laughs> Tabii ispiyonlayacağım, annem benim o.
He tabi tabi. Zaten annenin oğlusun, annenin.
Tabii annemin oğluyum, o beni doydu.
Of tamam oğlum sus.
Şöyle arkadaşlar üstünü kapatalım şöyle. Hop böyle böyle böyle. Allah düştüm. Allah'ım yarabbim. Şöyle Allah'tan makas da koymuşlar arkadaşlar. Makas istememiştim ama herhalde kırmam için yünleri hızlıca makas da koymuşlar. Bunu aldığım yer arkadaşlar çok özel bir yer. O yüzden bana biraz önem veriyorlar. Hemen şöyle arkadaşlar elimizdeki bu biraz değişik çünkü biraz bunu değişik yapmaları sebebi arkadaşlar. Çok önemli bir şey bu. Şöyle bunu böyle yaptık. Şu elimizdekini de şöyle şöyle şöyle. Hop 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 tamamdır. Kazmayı alalım. Şuraya arkadaşlar alacağım. Bunun yerine kırmızıyı katıyoruz. Tamamdır. Daha sonra aynı şekilde buraya alıp bunu katıyoruz. Hop. Koyduğumuz gibi arkadaşlar bitti. Şimdi tek yapmamız vagonu alıp şöyle ittirmek arkadaşlar. Şöyle ittirelim hemen şu vagonumuzu. Bir dakika hemen şöyle şey koymam lazım bir dakika. Oğlum meşaleyi ver.
Al baba.
Heh tamamdır. Arkadaşlar kızıl meşalemizi de aldık. Şimdi hızlıca arkadaşlar şu üst tarafını da bitirelim. Bu arkadaşlar makinenin çalışmasına yarayacak yani. Böyle motoru gibi bir şey olacak yani. Şöyle hemen arkadaşlar katalım şunları. Hop şöyle tamamdır. Şimdi itiyorum bunu. Evet çalışmaya başladı arkadaşlar bu tarafı. Güzel. Bu kendi kendine dönmeye başlayacak. Şimdi hızlıca arkadaşlar elimizdeki bu eşyayı şöyle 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 şöyle. Bir dakika biraz da uzatacağım. Şu kadarcık uzatsam yeterli olur. Aynen. Burayı böyle yaptık. Şimdi elimizdeki arkadaşlar şu vagonları ve şunları arkadaşlar. Şimdi şunları köşelere şöyle yerleştirmem lazım benim. Hop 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 hop. Tamamdır. Aynı şekilde burayı da daha sonra onun arkasına da yapmamız lazım. Hop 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 hop. Tamamdır. Bu tarafları da yaptık. Şu tarafları da yaptım arkadaşlar. Güzel. Tamamdır. Makinemiz bitmek üzere arkadaşlar. Çok az kaldı. Hemen şu ürünlerimizi de arkadaşlar şu taraflara yerleştirelim. Bu elimizdeki altınlarımız, bütün eşyalarımız arkadaşlar buradaki hunlerin içine dolacak. Bu huni dolarsa buna dolacak. Bu huni dolarsa buna dolacak. Bu huni dolarsa arkadaşlar buna dolacak. Hepsine dolacağı için sıkıntı çıkmayacak. Şimdi hızlıca arkadaşlar tek yapmamız gereken buradaki elimizdeki musluğu arkadaşlar şu arka taraftan yerleştirmek. Hemen o yüzden arkadaşlar şuraya muslukluk bir yer ayarlayalım. Şöyle ayarladık, burayı da kapattık. Tamamdır. Makinemiz hazır. Şimdi makineyi çalıştırmam için şuraya bunu katıyorum. Hop. Başlatıyorum arkadaşlar. Başlatayım mı oğlum?
Başlatmadan önce arkadaşlar siz de videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizlerden bu videoya 500 like bekliyoruz.
Evet arkadaşlar hadi bakalım. Makineyi başlatmadan önce siz ilk önce bir 3 saniye zayıf arkadaşlar like atın. Bekliyorum. Hadi like atın, like atın, bekliyorum. Heh, like atmışsınız. Teşekkür ederim arkadaşlar. Şimdi kanalıma abone olun arkadaşlar 3 saniye içinde bekliyorum. Hadi bakalım. Hop tamamdır. Bunu da yaptınız arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar makineyi çalıştırabiliriz. Hadi bakalım. Açıyorum makineyi.
Aa bir dakika bu durdu. Bir dakika dur dur dur, şunu düzeltmem lazım arkadaşlar. Yoksa makine... Aha tamam, geri çalıştı geri çalıştı, bir dakika. Hop tamamdır. Şimdi arkadaşlar başlatıyorum. Hop başlattım. Evet bakalım bakalım arkadaşlar. Evet öyle, altın makinemiz çalıştı arkadaşlar.
Baba altın geliyor.
Evet oğlum altın geliyor. Oley be. Musluktan arkadaşlar altın geldi altın. Acaba sınırsız mı ya? Vallahi arkadaşlar umarım sınırsızdır. Neyse biraz daha arkadaşlar biriksin de. Daha sonra arkadaşlar. Oğlum bir 5 dakikaya kapat bunu.
Tamam baba.
Hadi ben annene haber vermeye gidiyorum. Hemen gidelim şöyle. Hayatım.
Efendim aşkım gel.
Ha, geldim geldim. Dışarıya altın makinesi yaptım.
Ne altın makinesi mi? Allah geliyorum.
Dur dur bitsin öyle biraz dur. Dolsun elim altınlar.
Tamam tamam 5 dakikaya oradayım.
Hadi 5 dakikaya gel. Hızlıca gidelim arkadaşlar, biz de alalım.
Durdurdum baba.
Durdurdun mu?
He, bitti hemen.
Nasıl bitti?
Aslında bitmedi de ben durdurdum. Çok oldu.
Oğlum niye durduruyorsun, dur ya. Allah'ım yarabbim, şöyle bir bakalım. Durdurmamışsın oğlum.
<laughs> İnandın mı baba?
İnandım oğlum. Of neyse bakalım arkadaşlar. Aha tamamdır. Ben de durdurayım arkadaşlar şunu artık. Hop durdurduk, tamamdır. Şöyle bakalım. Evet durdu. Şimdi bakalım arkadaşlar kaç tane birikmiş. Of of, burası full dolmuş arkadaşlar. Şu taraflara bakacağım. Şöyle tamamdır. Oğlum elimizde şu anda toplamda yani 1000 tane falan altın var.
Güzel baba güzel. Bu altınlarla ne yapmayı düşünüyorsun?
Ne yapayım oğlum yani evimizi geliştiririz. Evimize güzel güzel eşyalar alırız. Sana araba alırız.
Aa, arabam mı olacak?
Ama 18 yaşında süreceksin.
Of baba tamam.
Hadi oğlum gel şimdi benimle beraber hızlıca bana bir tane motor almaya gidiyoruz. Motor alalım arkadaşlar benim. Motor sürmek istiyorum motor. Hızlıca gidelim arkadaşlar, bir motor alalım. Bakalım hangi model motor alacağım arkadaşlar. Vallahi en çok modeller bayağı vardı yani aynen. Şimdi hızlıca arkadaşlar telefondan da abi arayacağım gelmesi için yani. Yoksa arkadaşlar o abi hala gelmedi çünkü. Şöyle bakalım, evet motorla beraber geliyor abi şimdi. Hızlıca arayalım. Allah telefon orada kaldı. Dur geliyorum oğlum geliyorum.
Ben de geliyorum.
Gidelim bakalım arkadaşlar şöyle. Allah nereye gidiyorum lan ben ha? Aa doğru, telefon alacaktım unuttum ya.
Sen ne kadar unutkan oldun baba ya. Şu ejderhayı da öldürmemiz lazım. Belki köyümüze saldırır.
Doğru söylüyorsun oğlum, doğru söylüyorsun. Şu makineyi de artık bir durdurmam lazım. Şöyle hemen durduralım arkadaşlar bir dakika. Şöyle çıkayım hop şuradan. Allah. Ben bunu arkadaşlar iniş için yapmıştım ama yani çok işe yaramıyor gibi ya. Şunu da kırayım, inişi zaten oradan yapacağım. Şöyle arkadaşlar durdurayım şunu da ben. Hop şunları kıralım. Hop tamamdır, durdurdum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi makinemizi bu şekilde durduruyoruz. Şöyle şunu da kapatalım. Tamamdır. Hop hepsi arkadaşlar durduğuna göre şimdi hızlıca telefonumuzu alıp arkadaşlar gidebiliriz.
Telefonumda arkadaşlar. Şuradaki sandıktaydı. Hemen alayım şuradan. Hop tamamdır. Arayalım arkadaşlar. Alo. Bir dakika numara yazalım. 0534 352 12 12. Heh, tamamdır. Alo.
Efendim.
Abi gelsene, ben motor alacaktım. Motorla gel. En iyi motorunu getir.
Tamam, param var mı?
Var abi var gel.
Tamam geliyorum, bekle beni.
Tamam bekliyorum, hadi gel. Oo abimiz gelmiş.
Hoş buldum kardeşim benim.
Oo motor bu mu abi?
Aynen öyle. En hızlı motorum.
Ne kadar abi bu?
64 altın versen yeterli.
64 altın mı? Al abi kere olsun ya.
Ne?
Var işte paramız.
Nereden buldun oğlum?
Daha çok var abi çok.
Oha!
Senden çok kazanıyorum ben. Neyse hadi kolay gelsin abim ben.
Beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ taraftaki video ve sol taraftaki videoyu izlemeyi unutmayın. Böyle videonun devamı için arkadaşlar sizlerden bu videoya 500 like bekliyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve bay bay. Evimize meteor düşmüş. Oğlum gel buraya. Koş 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 koş.